Bakın burası da boş. Söylediğim gibi. Rahatladınız mı komiserim?
Rahatlamadım. Çünkü burada bir oda daha var. Ve kapısı demir.
Orası...
Ne var orada? Ne orası?
Orası boş ki kimse...
He?
Hop hop hemşerim nereye?
Ustam! Neredesin sen ya? Ha? Ha? Neredesin sen?
Yemek de mi yemeyelim?
Ye, ye tabii, afiyet olsun. Ama önce şu kapıyı aç da bir bakalım içeride ne var.
Olmaz.
Sebep?
Sebep?
Zemine şap attım. Leş gibi olur.
Oğlum üzerine basmayacağız. Kapıdan şöyle içeriye bakacağız. Aç kapıyı.
Olmaz kardeşim. Usta benim burada. Karışmayın işime.
Polis de benim. Çekil lan şuradan.
Dikkat edin, silahı var.
Ah. Ah. Ah.
Ceren. Ceren. Yardım edin. Kurtarın beni. Kurtarın karımı adamlardan. Ceren! Sesimi duyan yok mu?
Hakan! Hakan buradayız birader. Geldik.
Of, çok kötü dövmüşler.
Bir şey olmaz. Kendine gelir şimdi.
Ceren'in sesi geliyor komiserim.
Nereden geliyor ses?
Diğer uçtan.
Benimle gel.
Melih buraya gel.
Geri çekil.
Kocam.
Ceren. Tamam. Tamam gel.
Kocam, kocam. Ekin nerede?
Tamam. Merve destek çağır. Hemen. Ceren sakin ol.
45-47'den tüm birimlere. Şile Butik Otel'de silahlı saldırı vakası.
Sakin ol, tamam mı?
Acil destek bekliyoruz.
Anons geç hemen Hakan yaralı diye.
Hakan komisere ve Ceren'e ulaştık. Çıkış için desteğe ihtiyacımız var.